Evet, yeni bir haftadan herkese selamlar diliyorum. Ee, tekrar e, istek videolarıyla, daha doğrusu daha doğrusu istek hisseleriyle karşınızdayım. E, vakit kaybetmeden başlayalım. Sorulan hisselere e, bakalım. BİMAŞ sorulmuş. E, BİMAŞ şöyle baktığım zaman aylık vadede burada birazcık e, yani altmış yetmiş sekiz kabaca arasında gel git hareketleri yapıyor ve bir türlü bölgeyi ne yukarı ne aşağı kıramadı. E, fakat şöyle baktığım zaman e, sanki bir tepe bölgesine benziyor gibi aylık vadede. E, günlükte de yetmiş bir yetmiş iki arası ciddi direnç. Yani oraya gelir demiyorum. O bölge ciddi direnç. E, özellikle e, yetmiş iki üstünde günlük kapanışlar yaparsa biraz rahatlayabilir bu hisse. E, akabinde bu da yetmez. Haftalık kapanışlar yapması lazım. Özellikle yetmiş iki üstünde e, iki üç haftalık kapanış yaparsa, çünkü orası çok ciddi bir direnç bölgesi. E, tekrar bu hisse kendine gelebilir. Fakat e, yetmiş iki üstünde haftalık kapanışlar yapamazsa, yani yaklaştıkça e, satış yemeye devam ederse e, bu hisse bir süre daha e, yatay hareketlerine devam edecek. Zaten bakıyorum, e, bakalım şuradan iki bin yirmi Haziran'dan beri neredeyse aynı bantta gidip geliyor. E, ve bu hissede aylık destek altmış bir seksen beş. altmış bir seksen beş altında aylık kapanış yapmaması gerekiyor. Yaparsa ellilere yol alır. E, günlük destek ise altmış altı yetmiş. Yani altmış altı yetmişi e, aşağıda iki gün kapanış yaparsa altmış altmış iki aralığına tekrar indirebilirler bu hisseyi. yetmiş bir yetmiş iki aralığı da ciddi direnç. Yani buraya sıkışmış durumda. Aşağı hareket etmesi için altmış bir seksen beş altında aylık kapanış yapması lazım ki diyelim ki ellilere gelsin, elli civarından dönsün tekrar. Bunu yapmıyor. Yani altmış bir seksen beş altında aylık kapanış yaptırmıyorlar. Fakat yetmiş iki üstünde de yetmiş bir ilk direnç, yetmiş iki üstünde de haftalık kapanışlar yaptırmıyorlar. E, ve dolayısıyla hisse yukarıda gidemiyor. Belki bir haber bekleniyor bu hissede. Belki başka bir şey var. Yani bu şu anda balinaların e, şeyleri, hareketleri bu tarz sıkıştırmışlar hisseyi bölgeye. Ve bu bölge e, Şu anda yani yatırım yapmak isteyenler için bana göre şu anda gerek yok. Yani hisseyi yeniden ilk defa alayım diye düşünenler için şu, şu an bir yere kırmıştır hisse. Yani flu durumda. Daha önce de söylediğim bir şey vardı. Piyasanın üç tane şekli vardır. E, net yukarı, net aşağı ve flu, e, yani kararsız piyasa. Şu, şu an bu bir kararsız duruyor. Yani net aşağı değil, net yukarıda değil. Bir tarafı kır, kırmamış vaziyette e, bir banda sıkıştığı için e, şu anda bu hissede alım yapmak yanlış olur. Alanlar için ise belirttiğim e, noktalar günlük ve e, özellikle aylık olarak takip edilebilir. Vakıfbank, evet, yani devlet bankalarının maalesef hali e, uzun zamandır kötü durumda. E, şöyle bakalım. Şimdi Vakıfbank'ta aylık üç otuz civarı destek bölgesi. E, haftalık şu bar hiç iyi durmuyor. Onu belirtmem gerekiyor. E, ve şurada günlük olarak da şu bölgeyi kırması aşağı doğru, yani üç seksen bölgesini aşağı doğru kırmış gibi görünüyor. İkinci kapanışı yaparsa bunun altında e, bu hisseyi vermek gerekir bence. E, hani altında kapanış yapıp tepki atabilir yukarı. Yani şöyle söyleyeyim. E, dört liraya doğru bütün hareketler <clears throat> tepki olur. Tepki olur. Bak dört liraya gelir demiyorum. Oraya doğru hareketler tepki olur bana göre bu hissede. Çünkü şu bölge e, ciddi bir kötü bir dönüş formasyonu var aşağı doğru. Yani sanki e, üç otuz üç otuz beş civarı test edilecek gibi duruyor. Ee, uzun vadesine baktığım zaman da üç otuz civarı <clears throat> destek konumunda. Şimdi üç otuz, yani bu hissenin yukarı kalkması için yukarı kalkması için şu üç otuz civarına gelip, anlatabildim mi? Şöyle bir üç, üç ay beş ay aynı şu bölgedeki gibi e, yatay hareketleri yaptıktan sonra aylıkta üç elli dokuz üstünde kapatıp, yani burada bir nevi ters omuz, baş omuz yaptıktan sonra e, hareket etmesi sağlıklı olur bu hissenin. E, dolayısıyla şu anda bu hisse e, alımda değil. E, yani üç otuzlar almak isteyenler için beklenebilir. üç otuzların üstüne geldikten sonra altına kırmadığı sürece, altında aylık kapanışlar yapmadığı sürece buralardan toplanabilir. Toplanabilir ama şu anda değil. Bana göre şu anda erken. Özellikle iki gün, ikinci gün kapanışını üç seksen altında yaparsa üç otuzlara doğru yeni bir hareket başlatma ihtimali var bu hissenin. Karton.
Evet, karton da dönemsel bir hisse. E, zaman zaman sert hareketler yapabilen bir hisse ve şu anda bana göre bu hisse e, yukarı doğru kırmış durumda. Hani yukarı doğru kırmış derken bazıları yanlış anlıyor. Yani yukarı kırmaktan kastım e, yarın uçacak kaçacak manasında değil. Bu hisse orta uzun vade bir hisse. Yani e, günlük bakmayacaksın bu hisseye ve haftalık da bakmayacaksın. E, haftalık bakmayacaksın derken haftalık tepkilere bakmayacaksın. Haftalık e, formasyonlara, e, tabii ki destek direnç bölgelerine bakacaksın. Onu demiyorum. Ama haftalık tepkilerine bakmayacaksın. E, şimdi burada e, bu hisse kırk beş lirayı destek yapmış. E, orta uzun vadede aylıkta özellikle çok ciddi bir destek. Yani kırk beş liranın altında aylık kapatmadığı sürece bu hisse tutulabilir. Burada sanki mal toplanıyor. Şu bölgeyi ben görüyorum. Mal toplama bölgesi burası. E, yani özellikle elli beş kırk beş arasında ciddi manada mal toplanıyor. Tabii ki buralarda düzeltme yapabilir. Yani e, dikine böyle gitmeyebilir. Şöyle göstereyim. Ya bu hisseler çok garip hisseler arkadaşlar. Yani burada ya bir bakmışsın şöyle böyle gitmiş. Böyle gitmiş. Anlatabildim mi? Şöyle gitmiş bakmışsın. Ya bir bakmışsın şurada bir saniye. Şurada yatmış, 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 yatmış. İyice bezdirmiş, iyice bezdirmiş. Ondan sonra hareketine bakmış. Yani bu hisseler, bu tarz hisseler maalesef. E, fakat şimdi bir, şöyle bir tabiri var. Hani borsada sabırlı olmak lazım. Şimdi borsada sabırlı olmak lazım derken yani şuradan aldığın zaman sabırlı olmayacaksın. Burada vereceksin malı. Yani tepe bölgesinden mal alındığı zaman sabredilmez. Veyahut da stop olan malda sabredilmez. Sabır nerede yapılır? Dipten almışsındır. Yani dibin neresi olduğunu nereden bileceğim? Yani bu şeye benziyor. Yani cerrah beyin ameliyatı yapmayı nereden biliyor? Bu da bir meslek. Anlatabildim mi? Yani dipten aldığın zaman e, orada bir o, yani oyalama, sirkeleme hareketleri olabilir. Orada sabredilir. Tepeden aldığın zaman sabredilmez. Tepeden aldığın zaman sabredilmez. Şu anda bana göre kartonda e, bu hisseler harekete başladığı zaman e, marjları yüksek olan hisseler. Yani yüzde üç yüz beş yüz hareketler yapan hisseler. Dolayısıyla şimdi bu hisseyi aldığın zaman bu hissede hedef şuradan yani kırk beş liranın altına aylık kapanış yapmadığı sürece bu hissede iki yüz lira hedef olur. iki yüz lira hedef olur. Orta uzun vadede. Orta uzun vadede iki yüz lira hedef olur. Şimdi senin burada hedefin iki yüz lira ise, yani ki öyle olmalı. Çünkü bu hisselerde günlük düşünmeyeceksin.
Tavan açar, taban kapatır yani o tarz hisseler. Dolayısıyla uzun vade düşüneceksin. Senin burada yüzde iki yüz hedefin varsa iki yüz liraya yüzde iki yüz de geçiyor. Ha burada şu bölgede aldığın zaman yüzde on aşağı gelmiş, yukarı gelmiş e, falan filan. Bunları çok önemsememen lazım. E, ama yine de kısa vade olacak olarak kısa vade bakacak olursak altmış on beş destek, altmış on beşin altında günlük kapanışta bu hisse elliye doğru tekrar kırk beş elli arasına doğru tekrar bir desteğe gelir. Tekrar bir desteğe gelir. Fakat ben olsam ya burada parçalı da alınabilir. kırk beş elliye aralığına yaklaştıkça da alınabilir. Fakat kırk beş lira benim aylık stopum olur. Şuradaki mantık nedir? Çok basit. Çok basit. Burada hedef iki yüz lira civarı. Aylık kırk beş lira stoplu iki yüz hedefi tutulur. Bu kadar. Şimdi diyelim ki elliye yaklaştı. Yani stop oldun diyelim. yüzde otuz kaybı olur. yüzde otuz. Fakat buradan hedefe giderse yüzde iki yüz. Yani yüzde iki yüz hedef için yani yüzde otuz stop marjını göze alacaksın. Anlatabildim mi? Çünkü hedef yüzde iki yüz. Hani mesela diyelim ki hedef yüzde yirmi olsa stop yüzde üç beş normal. Ama yüzde iki yüzlük hedefte bu normal bir şey, risk. Ve şu da var. Bu tür hisselerde daha evvel de söyledim. Çok büyük meblağlarla girmeyeceksin. sekiz bin, on bin maksimum. Maksimum on iki bin hatta. Hani şey yapalım. Yani iki binde ya bizden olsun. Hani iki, on iki bin maksimum da parçalı parçalı. Ya nedir usul? Bu, bu tarz hisselerden e, şey yaparsın. Sepet yaparsın. sekiz on adet. Atıyorum yüz bin lira param vardır. Dersin ki ben on bin lirayı koydum ama doksan bin lira açıkta kaldı. E, onu da almak istiyorum. Geri kalan doksan bin lirayla da işte sekiz dokuz tane hisseyi bu tarz e, paket yapıp beklersin. Bir tanesine full girmezsin. Anlatabildim mi? Çünkü birisi gitmez, diğeri, diğeri gider. Veya birisi yüzde yüz gider, diğeri yüzde üç yüz gider. Yani bu tarz yatırım yapmayı, portföy yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. E, bu hisseyle ilgili benim yorumum şu an böyle. E, uzun vadesi bana göre dipleri çok yakın. Bobet. Evet, bu da yeni bir hisse. Yani sürekli yeni arzlar oluyor. Kaç yıllık ben piyasadayım. Bu kadar arz olduğu bir dönem hatırlamıyorum yani. E, bu da dört otuz kabaca dört otuz, dört altmış sekiz, dört yetmiş arası gidip gidip geliyor. Burada hani alıcı satıcı mücadelesi var. Biri alıyor, biri satıyor. Top çeviriyorlar burada. dört otuzun altında E, günlük kapanışlarda dört lira civarında test eder. dört liranın altında kapatırsa e, üç elliye kadar indirir bu adam. üç elliye kadar indirir kapatırsa diyorum. E, fakat dört altmış yedinin üstünde günlük net kapanışlar yaparsa bu hissenin önü açılabilir. Yani sırasıyla işte beş yirmi, beş seksen aralığı ve beş seksen üstüne gel, yani beş seksen civarına geldiği zaman şu beş yirmileri tekrar destek alıp altı elli civarına atabilir. Şu anda bu hisse ne satışta ne alımda, yani şu an elindeyse vermeye gerek yok bence. Elinde değilse de almaya gerek yok. Öyle bir durumda flu duruyor. BİMAŞ kadar da karamsar durmuyor. Çünkü BİMAŞ biraz tepe bölgeleri, yani tepe çalışması yapar gibi duruyor uzun vadede. Yapıyor diyor demiyorum. Yapar gibi duruyor. Yani o direnç noktasını kırmadığı sürece. Fakat BOBET biraz daha aşağıdan topladığı için yani burada elindeyse dört otuz stoplu ki yani diğer yakın destek de dört lira, çok da bir fark yok arada. E, vermeye gerek yok. Ama almayı düşünenler için yani sağlam olsun diye dört altmış yedi, hatta ve hatta şöyle bakayım. Evet, dört altmış yedi. dört altmış yedi üstünde iki üç günlük net kapanışları bekledikten sonra yaparsa eğer bu hisseyi almak daha sağlıklı olur yeni almak isteyenler için. Oylum. <clears throat> Oylum. Evet. İşte bahsettiğim şey bu. Hani oylum, karton, işte ne bileyim o tarz hisseler bak burada e, haftalarca gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Çat bir patlatmış. Anlatabildim mi? Hani burada sabır test etmiş. Burada sabır test etmiş. E, bu hisseler böyle. Şimdi oylum şu anda hala kötü durmuyor. Şu an elinde olanlar için şu an hisse kötü durmuyor. Yani bu hissenin şu anda stop noktası arkadaşlar. Bakalım şöyle. yedi otuz dört. Bu tür hisselere birazcık orta vade bakacaksın. Dediğim gibi günlük vadeler şaşırtır, yanıltır. Yani biraz orta vade bakacaksın. yedi otuz dört. Ee, tabii çok uzaklaşmış. Yani desteğe ne kadar var? yüzde yirmi beş var. yüzde yirmi beş var desteğe fakat yani hissenin hareketleri yüzde yüz, yüzde iki yüzlük hareketler. Yani bu, bu tür hisselerde stop, yani hedef büyük. yüzde yüz, yüzde iki yüz, üç yüz hareket ediyor hisse. Stoplar da dolayısıyla yüzde yirmi otuzlarda oluyor. Mesela BIST otuz hisselerinde öyle değil. Hani BIST otuz hisselerinde atıyorum yüzde on beş yirmi hareketler olduğu zaman stop yüzde üç beşte kalır. Ama yüzde iki yüz üç yüz hareketlerde stop marjı daha da büyür. Elinde olanlar için yedi otuz dört haftalık destek bölgesi. Altında kapatmadığı sürece E, bu hisse ilk etapta on bir altmış dört. E, orayı da kırarsa e, on altı on sekiz aralığı. on altı on sekiz aralığı gelebilir. E, formasyonu şu anda kötü durmuyor. Sanki burada birazcık düze, şurada olduğu gibi yani biraz düzeltme yapa yapa gidecek. Dikine de gidebilir. Fakat şurada ilk etapta on iki elli on iki seksen aralığı günlük direnç gibi duruyor. Bakalım şöyle. Yani şunu söyleyeyim ben. yedi otuz dördü aşağı doğru kırmazsa ya bu hissenin on altı yetmiş civarına hedefi var. on altı yetmiş civarına hedefi var. Fakat burada on iki elli on iki seksen arası da ciddi bir direnç. Ben olsam bu hissede şu anda elimdeyken elimdeyse tutarım. Ha, buradan alım da denenebilir, onu söyleyeyim. Alım da denenebilir. Ee, ama yedi otuz dört stop noktası. Ve bu hisselere dediğim gibi full girmeyeceksin. sekiz bin on bin maksimum. Maksimum. Full girersin. Adam aşağı basar abi. Tamam mı? Kaldırmaz hisseyi. Ondan sonra e, stres olursun. E, yani bu tür hisselere yedi sekiz tanesini böleceksin. Ayrıca e, full girdiğin zaman da tahtada görünürsün. Yani tahtada görünürsün. Bu BIST otuz hissesi değil, bu Türk Hava Yolları değil, Petkim değil. Petkim'e mesela yüz bin lira, iki yüz bin lira at, hiçbir şey olmaz. Yani tahtada kimse demez ki bu adam iki yüz bin lira koydu, ben bu hisseyi baskılayayım. Fakat bu hisselerde bu olur. sekiz on bin, maksimum on iki bin parçalı. Fade. Evet, Fade bana göre diplere gelmiş. Bana göre diplere gelmiş. Alım bölgelerine çok yakın. Hatta alım bölgeleri olabilir buralar. E, şuralardan şişmiş hisse iyice şu bölgelerde, yani şişmiş derken e, iki bin yirmi bir Haziran ayı e, civarında ve oradan basmış aşağı. Şu anda bana göre mal toplama yeri bu hissede. E, yani altı kırk sekiz şu anda haftalık destek gibi duruyor. Fakat altında da beş elli altı beş yetmiş aralığı var. Yani bu bölgeyi aşağı doğru kırması çok zor. Bana göre buralarda belki biraz konsolide olacak. altı kırk sekiz üstünde. altı kırk sekize gelecek demiyorum. Üstünde. Yani altı kırk sekiz yedi yirmi aralığı. Belki oralarda biraz konsolide olup kalkacak. Belki de dikine kalkacak buradan. Çünkü hissenin e, bu da yeni sayılabilecek çok eski bir hisse değil. Netice itibariyle ne kadar olmuş? Yani bir, bir buçuk seneden az olmuş hissenin halka arz olması. E, bu bölge üstünde bakın şöyle göstereyim. Şu bölge üstünde abi beş otuz yedi altı, hatta altı da değil. Net destek bölgesi çıkartalım. Evet.
Şimdi beş altmış ikiden, şey altı altmış ikiden beş liraya kadar full destek. Bak full destek. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Destek bir nokta olmaz. Bölge olur. Bölge. İşte bu bölgeler alıcı bölge. Anlatabildim mi? Yani altı altmış ikinin altındaki her yer alıcılı. altı altmış ikinin altında. Yani sen burada malı verdin, aşağıya sarktığı anda hani pirana gibi kaparlar bu malı. Onu ben sana söyleyeyim. Pirana gibi kaparlar. Ee, bu da orta uzun vade düşünecek bir hisse. Tepeden ne kadar uzakta? Yani yüzde yüz elli marjı var abi. Şimdi yüzde yüz elli marj var, varken ya bu hissede yüzde yirmi yirmi beş şey yapacaksın, tolere edeceksin. Ama şu anda hissenin formasyonu da güzel. Ve gıda firması, yani gıda firması neticede formasyonu da kötü durmuyor. Ee, ve bilhassa bilhassa şurada önü ne zaman açılır? sekiz on bir üstünde haftalık birkaç kapanış yaparsa ciddi manada açılır. Ha şu da olabilir. Şimdi sekiz on bire getirir adam. Tekrar aşağı basar altı liraya doğru. Fakat ben e, özellikle şu bölgelerde, şunu biraz farklı çizeyim de karışmasın. Yani altı altmış ikinin altı, altı altmış ikide dahil olmak üzere buna full destek, bak full destek. Ya bu hissenin ben çökme ihtimalini görmüyorum. Anlatabildim mi? Ne teknik ne temel. Öyle bir ihtimal görmüyorum. Dolayısıyla bana göre alım yerine çok yakın. Terste kalanların buradan vermesine gerek yok. Almak isteyenler de parçalı parçalı toplayabilirler. sekiz on birin üstünde haftalık kapanışlarda ciddi ivme yakalayabilir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar dilerim.